Cengiz.
He? Mar tamam.
Versin marul yaprağı bak karşıda marullar var.
Kaçmasın. Nerede? Yenge orada değil mi?
Burada burada.
Ha, oradan kopar.
Bu ne be?
Kaşıyor.
Kuzey dikkat et Kuzey. <laughs> Ay Kuzey düştü.
Baba.
Bize al yaprak ver yedir.
Yedir anneciğim. Ay çok sevimli.
Aa.
Al istersen sen.
Yemiyor. Ha.
Arkadaşlar arıyor.
Yemiyor ki.
Sevsene oğlum.
Beni yemeye gidiyor.
Seni yemez o.
Hı?
Gel gel. Ben yanındayım gel. Gel. Bak marulu verelim. Bak marul yiyecek. Bak yiyor görüyor musun? Değil mi?
Allah! Şapşala bak ya.
Bir tane daha marul verelim mi oğlum?
Hı.
Şapşala bak ya. Nasıl yedi ya? Vallahi lüp diye yuttu. Buraya bu tarafa geç ama.
Al kuzeye ver. Marulu ver.
Ver ağzına ver. Beni yemek istiyordu ya.
Ah. Bilmiyor. Sen ver. Sen ver.
Baba verecek baba.
Tut elimi.
Gel yanıma. Gel yanıma verelim hadi. Heh.
Yemiyor.
İyi de iyi de.
Bana doğru geliyor.
Al bunu ver.
Sen ver. Ha. Bana geliyor.
Yakalayın da kameraya karşı yedirin.
Yakalayınca da korkuyor hayvan.
Yok korkmaz. Alışık. Dur.
Hop <laughs> atladı. Dur dur dur.
Ha bir de takla atıyor ya.
Hoppa.
Taklacı güvercin gibi.
Al bakalım oğlum. Al. Bak yiyecek yemiyor. Kork elimde ya. Ha yiyor bak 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 yedi.
Yo bayağı yiyor löp löp löp. Allah'ım bak nasıl yutuyor ya.
Ah yedi.
Kuzey de versin dur.
Yedi. Sen
Bu da yani.
Bak.
Kuzey bir tane daha var dikkat et.
Bak yediler.
Bir de kavga çıkarıyorlar ya.
Öteki ayağa kalkamıyor.
Daha küçük geç getirdi.
Oturdu üstüne.
Ben çiğnedi gitti.
Bak boy olarak küçük ama diğerine göre evet.
Hmm.
Ya geç getirdi onu da ondan.
Hadi ben sevelim bunları.
Sev.
Hadi sev bakalım.
Ya çok...
Bana yardım et. Tut şunu.
Nasıl yardım?
Tut şunu.
Hangini tutayım?
Küçüğü.
Küçüğünü tut. Tut.
Dur da bak küçüğüne de marul alayım.
Eline bak gel yumuşacık gel. Gel.
Ah.
Yiyecek yiyecek.
Yumuşacık yumuşacık. Oh, oh.
Bak yiyor.
Oturmasaydın ama iyiydi.
O alsın ne olacak?
Al bebeğim.
Ha, beni de çek.
Aa daha kaydediyor musun?
He.
Yenge sen de girin biraz kameraya azıcık yandan.
Al bunları da eline istersen.
Tabii kayıttayım sen alacaksın eline.
Kuzey al bunları yavrum. Bunları da yedir bekle. Sıranı bekle.
Kuzey. Kuzey bunlar ne be? Bunlar ne böyle be? He? Biz de alalım mı evimize? Kalsın.
Evet.
Ama sen hiç sevmedin ki onları.
Seviyorum işte. Seviyorum.
Hadi bay bay yap kameraya. Like yap. Kapatacağım.
Kuzey bak.
Bir tane daha alacağım.
Kuzey böyle yapacaksın böyle böyle.
Like yap kameraya gel.
Bak böyle.
Beğenin beni de videomu beğenin de söyle. Hadi.
Yok, yok, yok. Bak. Baba al.
Niye alayım?
Alsana bunları seveceğim. Bunlar iki.
Sen al da sev. Kendin al.
Anne ben elini alsana.
O iş yaş oğlum.
Baba sen al elini.
Hı. Tamam alıyorum.
Ben tutamıyorum.
Kapatıyorum kamerayı. Tamam.